Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Seneler önce Nefis Yemek Tarifleri.com'a eklediğim tahinli kurabiyemin bugün videosunu hazırladık.
Bu tarife çok fazla istek geliyordu sizlerden. Videosunu bekleyenler vardı. Çok güzel bir kurabiye. Böyle pastaneden almış gibi kıyır kıyır ağza dağılan, mutlaka siz de deneyin. Tahinli kurabiye tarifi. Yoğurma kabına 200 gram oda sıcaklığında tereyağı, 1 su bardağı tahin, 1 adet yumurta sarısı, 1 paket vanilya, 1 su bardağı toz şeker ve yaklaşık 3,5 su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek hamurumuzu yoğuralım. Kurabiye hamurundan bir parça alarak elimizde yuvarlayalım. İlk önce yumurta akına, daha sonra dövülmüş cevize bulayarak tepsiye yerleştirelim. Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 30 dakika pişirelim. Fırından aldığımız kurabiyeler tamamen soğuduktan sonra servis tabağına alalım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.